Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yine farklı bir içerikle aynı isimler karşı karşıyayız. Bir dakika challenge'la karşınızdayız bu sefer. Asım'la beraber yarışacağız. Ama bu yarışmanın farklı bir olayı var. Kaybeden kazananın belirlediği bir TikTok dansı videosunu çekecek. <laughs> Yani hiç kaybetmek istemiyorum.
<laughs> Kaybedemem.
Bu göbekle o dansı etmek istemiyorum. Şibili dom dom yes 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 videosu çekeyim.
Onu kazanan kaybedenin çekeceği videoyu seçiyor.
<laughs>
O yüzden güzel videolar seçeceğimden emin olabilirsiniz arkadaşlar.
Civciv dansı seçeceğim.
Hiç merak etmeyin.
yüzde yüz kazandın mı yani?
Yok da yani kazanırım herhalde.
Şimdi bir dakika challenge'ı da bilmeyenler için de hemen açıklayayım. Şimdi bazı e, konular belirlenecek, yan taraftan bizlere söylenecek. Onlardan bir dakika içerisinde en çok sayan kişi kazanacak gibi bir şey olacak. Ama onun öncesinde biz ben bu kadar sayarım, sen şu kadar sayarsın gibi şeyler olacak.
Yani birisi sayamazsa kaybetmiş sayılıyor.
Sayamazsa kaybetmiş olacak. Yani orada biraz akıl oyunları da dönecek. Zaten şimdi öğrenirsiniz. İlk olarak neyle başlayacağız onu öğrenelim.
Ülkeyle başlıyoruz.
Ülkeyle.
Ülkeyle başlıyoruz.
Tamam. Ben on beş tane sayarım.
on beş tane sayarsın.
Bir
Düşünüyorum.
Kafandan saymayacaksın ama üç saniye içerisinde ya arttıracaksın ya da say diyeceksin.
on yedi tane sayarım.
on sekiz.
yirmi.
yirmi bir.
Tamam say.
yirmi bir tane sayılıyor mu ya ülke? <laughs>
Hayır bir dakika düşünmeyecek, hemen başlat.
Düşünmüyorum oğlum, sakin ol.
Hemen başlat.
Hazırsanız üç, iki, bir, başla.
Amerika, Kanada, Arjantin, Şili, Çek Cumhuriyeti, İtalya, Almanya, Fransa, İsveç, İsveç, İsviçre, İngiltere, İskoçya, Bulgaristan, Yunanistan, Rusya, Suriye, Irak, İran, Mısır, Japonya, Çin, Hong Kong.
Oldu, kazandın.
Ya ama çok az
Kazandın mı?
Evet.
olmuş yirmi bir ya.
Ve yirmi iki saniyede bitirdi. Yani kırk saniyesi var.
Ha o ben de oğlum nasıl korkuyorum.
Yani gayet baya baya iyi yaptın.
<laughs> Ben gözümde dünyayı dünyayı
Ama yirmi bir çok azmış ya.
Baya iyi yaptın.
geziyoruz. Ay kolaydı.
Bayağı iyi yaptın bu arada.
Oh.
yirmi bir kimine göre az, kimine göre çok az.
Yok şu an mantıklı düşününce kolay ya. Adam direkt şey yaptı çünkü. Kıta kıta gitti.
Evet gezdik.
Aynen.
Mantık çok iyi.
Mantıklı.
Ama olay şu, bazen kafam duruyor böyle altmış
Kıtaları kıtaları gezdik.
Evet evet.
saniye süre tık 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 gidiyorken
O ceza işte, cezayı düşündükçe böyle kafayı yiyorum.
<laughs>
Kazanmam lazım.
mesela sınır komşularına giremeden kaybetti geçen videoda Craft.
<laughs>
İkinci sorumuz şehir. Türkiye'den şehir sayacak.
Şehir.
Başlatalım.
on beş.
on yedi.
on sekiz.
yirmi.
yirmi bir.
yirmi beş.
Say.
Aha. üç, iki, bir, başla.
Diyarbakır, Urfa, Erzurum, Zonguldak, Antalya, İzmir, Adana, Hatay, Bolu, Ordu, e, Trabzon, Artvin, Kars, Edirne, Tekirdağ, İstanbul, Bursa, Kütahya, Eskişehir, Ankara, Ankara, Muğla, Aydın, Balıkesir, Kırklareli, Çanakkale.
Evet. Tam
yirmi beş mi oldu?
Oh.
yirmi beş. Kaç? yirmi saniye kala bitirdim.
Adam yol, adam otoyol çizdi lan.
<laughs> Oh. Ama bir ara bak Doğu'yu bak Doğu'yu sayacaktım.
Benim taktiğimi kullandı ama sayılmaz bu.
Oradan şeye gittim. Ordu'ya falan gittim.
Fark ettin mi? Tekirdağ'dan indin zaten, oradan Bursa'ya, Balıkesir falan oradan.
E-sporcu sayacaksınız.
E-sporcu.
Bir, bir dakika içinde kaç tane e-sporcu sayabilirsin?
E-sporcu.
Çerez bakalım kaç tane lig izliyormuş.
otuz.
otuz beş, kırk bir, kırk üç, kırk altı.
kırk. kırk iki. kırk beş. Say.
kırk altı tane mi?
Evet.
kırk altı da çok ya.
altmış saniyede kırk altı isim sayacaksın.
Tamam.
Çok zor.
Abi yok, zor değil bu arada. Sayabilir.
Bence zor.
kırk yedi diyecektim, sal diyecekti kırk yedi desem.
Tamam, başlıyorum.
Tak, taktiği biliyorsa çok zor değil.
Hadi hadi başla çabuk.
üç.
Aşırı zor. üç, iki, bir, başla.
Scorch, P B D, Jul, Faker, Chovy, Ruler, Lehend, Summit, Fener'de kim var? Naknako, Stillamp, Songhan, Kerry, Bao, Elrebir, Medli, Zyklot, Stomaged, Elwind, Punky, Taldrin, Fabulous, Lynx Çerez,
Beni saymaz mı? <laughs>
Juzu, Saez, Kireas, Focus, Mojito, Zergsting, F F ya, bitti.
Bu arada
on beş saniyen vardı aslında bir.
Niye staklandık ya?
bu arada çok basitti.
Basit zaten, takım takım sadece sayılır bence de.
Sayılır kırk altı. Bak direkt hayır T C L'den başlamayacak.
Birincisinden başlayacak.
Kafa gidiyor öyle. Direkt Kore'den Gen.G'yi sayacaksın, T one'ı sayacaksın, Damwon'u sayacaksın on beş.
T C L'den.
Çin'den E D G'yi sayacaksın, kadro değişmeyen yirmi etti zaten. Sonra T R'ye döneceksin kırk altı.
Kafa gitti ya oğlum.
Takım takım yapacaktı bak. Ne oldu biliyor musun?
Yavaş yavaş gitse olur ama.
Bak saydı Türkleri oradan Faker, Chovy dediği an bitti. Çünkü kafa Kore'ye gitti.
Aynen.
Kafa gitti orada, kafa
Direkt.
Kafa oğlum çok fena
bölündü.
<laughs> O iki bir oldu bu arada.
çokladık ya.
Yani iki bir. Evet.
Baskıyı kaldıramadı burada.
Oo.
Aynen, bu arada harbi baskı baskı çok fena.
Baskı sıkıntı.
kırk beş tane sayılır da çok kolay aslında ya.
Evet evet.
altmış saniye içinde kaç tane e-spor takımı sayabilirsin?
E-spor takımı on beş, on yedi, on dokuz.
on altı. on sekiz. yirmi beş.
Say.
üç, iki, bir, başla.
T bir, Damwon, K T Rolster, ee, Gen.G, Liiv Sandbox, Dragon X, D R X yani. Fenerbahçe, Dark Passage, Galatasaray, Beşiktaş, Futbolist, Futbolist, B B L, B B L, Aurora, Five Ronin, Five Ronin, FaZe Clan, Navi, <laughs> FaZe Clan, Navi, Fireflux, e, Hundred Thieves, Hundred Thieves.
Face Club.
Oğlum, aa! Cloud nine, Team Liquid,
Son on saniye.
Cloud nine, Team Liquid, Fnatic, e, G iki, Rogue, Fnatic G iki Rock.
Bitti.
Kaç?
Son, son bir kalmıştı, süre bitti.
Kaç say?
Hayır ya. Hayır abi ben nasıl sayamadım? Avrupa'dan on takım, oradan on takım.
Aa, işte çokluyorsun, gördün mü
yirmi ediyor zaten.
Bitti bak, son bir saniye kalmıştı, bir tane bulacaktım.
baskıda?
Fnatic G iki Rock.
Mad Lions falan diyeceksin işte.
Misfits.
O gelmiyor işte.
Aa.
T C L, L A C'yi saysan zaten beş takım kalıyor.
Evet.
Akla gelmiyor işte hocam. Öyle zorlarsın.
Oğlum T C L'de tam saymadım ki.
Bir baskı oluyor, bir baskı oluyor.
Orada Supermassive'i saymadım mesela.
Aynen.
Aa.
Bir de
yüzde yüzdü.
Direkt beyin bölünmesi.
Bu arada direkt yüzde yüzdü.
Sadece LoL de değil yani, diğer takımlar da var.
Ben direkt Valorant'a kaymayacaktım.
Aynen.
Direkt sadece LoL sayacaktım.
Valorant'a kaçınca beyin bir şey bölünüyor.
Aynen.
Face.
Oğlum Kore bile aklıma gelmedi.
Peki FaZe Clan neydi?
FaZe Clan geçen Twitter'da borçlarını gördüm. Aklımda kaldı.
FaZe oğlum o. Face değil. <laughs> FaZe Clan.
FaZe Clan dedim zaten.
Hayır, FaZe Clan dedin sanki bir ya.
<laughs> Ya tamam işte anladın sen.
iki iki beraberlik ve
Of.
Bu arada kafalar diyecektim. Kapandı diye saymazsınız diye demedim.
Saymam.
Yemin ediyorum birle belki kazanacaktım. O da espor takımı.
Kap öyle bir şey yok ama artık öyle bir şey yok.
ama bitti artık.
Ah.
Beşinci maça gidiyoruz.
beş.
Sonuncu LoL şampiyon sayacaksınız. Burada artık daha çok hanginiz daha iyi mimik kontrol.
LoL şampiyonu.
otuz beş.
Kaç? At.
otuz beş. otuz beş. Say.
Sayayım mı?
Say. Direkt başlasın.
üç, iki, bir, başla.
Tamam. Alistar, Ahri, Amumu, Aphelios, Akshan, Kennen, Karma, Zinza, Viego, Sivir, Zeri, Renata, Tahm Kench, G P, Rumble, Sejuani, Shyvana, Gnar, Vayne, Azir, Cassiopeia,
otuz saniye.
Gazla gazla.
Malphite. Niye böyle oldu ya?
Rol rol.
Wukong, Malphite, Sejuani'yi söyledik. Graves. Niye böyle oluyor? Vel'Koz, Ryze, Viktor, Teemo, Tryndamere, Darius, Aatrox.
Son üç saniye.
Bitti.
Kaç oldu?
Süre bitti.
İşte bu. Oğlum nasıl sayamıyorsun değil mi? Çok saçma. Ah.
Bu arada
İşte ben, ben otuz beş çok rahat gider diye düşünüyordum ya.
Abi
abi
Zorlanıyor.
kafa gidiyor düşünürken.
alfabeden başladığı an bitti bu arada. Top lane jungle diye gitmesi lazımdı.
Aynen.
Sonradan döndük de gelmiyor ya aklıma şampiyon ismi niyeyse gelmiyor.
Oğlum bu arada bir şey diyeyim mi? Kendin profesyonel maçlarda bir kere bile oynadığın maçları saysan, o şampiyonları saysan otuz beş eder.
İşte sayıyor aklıma gelmiyor ya, düşünüyorum.
Bu arada galiba elliyi geçiyor oynadığı şampiyon.
Abi. Yani ne geçer yani.
Geçer de gelmiyor oğlum akla. Daha Lissandra, Shen.
Neyse TikTok videosu ya. <laughs>
Daha A D C'lerden başlayacaktın böyle yavaş yavaş.
Ama bu arada zaten ben yenmiştim. O yirmi beşi sayamadım. O çok trolldü çünkü çok basitti.
Ben bilmem, öyle bir şey yok. Sayamadım sayamadım, bitti.
Bak ama bir dakika bak, LoL şampiyonu saymak takım saymaktan daha zor. Ciddiyim bak. Bak takımları çünkü liglerde oynayan takımlar belli.
Bence kolay ya. Ama şampiyonları da pozisyonu pozisyona sayarsın da aklıma gelmedi ya.
Yok yok bence takımlar çok daha kolay aslında. Bak her ligden bak Çin'den beş saysan Kore'de bak beş diyorum on da sayarsın. beş beş Kore Çin on zaten. L E C ile Amerika zaten beş beş on. Ben Mad Lions demedim mesela L E C'den. Düşünsene bir taneyle kaybettim.
Oğlum bende yüz elli tane şampiyon var, sayamadık işte.
Nasıl demem?
Oluyor oluyor.
Ama ben bence takım saymak daha kolay.
Sonuç olarak TikTok videosunu Asım çekiyor sanırım.
Arkadaşlar şimdi kazandım diyeceksiniz ki video nerede? Bu muhabbetin sonunda Asım'ın çekeceği, benim seçeceğim TikTok videosu karşınızda olacak. Bol bol gülün, bol bol paylaşın, yayınlarına gönderin, emot isteyin, isteyin istediğinizi ama harbi güzel video çekeceğim. Hiç merak etmeyin.
Bu arada Fab Fab sayarken böyle nasıl olur dediği anda böyle aklımda TikTok videosu falan başladı.
<laughs> Kapa videoyu ya. Belki TikTok çekeceğiz daha ya.
Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten deli olacağım deli. Nasıl buluyorsun evi? Yola bakınca anlayacaksın yalnız başına.
Arkadaşlar bir dakika challenge'ımız da bu şekilde sona eriyor. Ya bu videoyu kazandığım için mutlu olduğum kadar başka bir şey de olmamışımdır <laughs> sanırım. Bugünlük bizden yine bu kadar. Bizi takip etmeyi, e, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.